Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğim. Sonunda bir ım, kardeşsiz, bir şeysiz video çekebileceğim. Burası balkonumuz. Bu şekilde bir balkon. Evde de videolar gelecek. Burası bizim evimiz değil. Evet. Kameraman oldum ben. Şu şekilde bir odam, odamız var. De böyle bir yatak odamız. Yani yatak odası babam. Burada da böyle Uğur amcam, babam, böyle babam, kardeşim. Mesela burada da lavabo var. Burada ellerimizi yıkıyoruz. Burada da ayna var, merhaba. Bu telefon benim bu arada. Burada bir dolap var. Bunun içinde ne var hemen göstereyim. Böyle bir şeyler var işte. Bak. Bakın burada bir tane de ayna. Burada tuvalet. Burada bıcı bıcı yapmak. <laughs> Ne demek istediğimi anladınız. Ben bebekler var diye böyle dedim. Burada da mutfak. Balkona gidiyoruz şu an. Burası da balkon. Dedem orada, annem orada.
Gelme, burası çok pis. Ben süpüreceğim annem şimdi burayı.
Tamam. Böyle masa, salıncak.
Ben şimdi ara. Utanmadın mı diyorum.
Böyle su doldurmak için. Su demişken susadım. Bununla beraber bir su içelim değil mi? Şimdi şu telefonu şöyle koyacağım. Şöyle. Hop, tamam. Su içeceğim. Arkamı dönük olursa gözükmesi lazım. Buradayım aşkito.
Ne bunun ne?
Kardeşime de veriyorum.
Pratikgiller Fairy'nin gücünü kullanıyor. Hızlı ve zahmetsiz
Bir su içtim diye herkes içiyor. Yani bir su içtim diye herkesin içmesi zorunda değil. Bakar mısınız? Küçük cadımız. O da telefon izliyor.
Gitme ama.
Gideceğim.
Gitme.
Gel sen de o zaman benimle. Cadılara da gel.
Bu da gidelim.
Burada bakın şöyle ekmekler. Böyle kahve şeyleri, bir şeyler işte.
Böyle şeyler işte.
Burada burada.
Tamam arkadaşlar, kardeşim burada durmak istiyor. Hadi ben bir yeri daha gösterip hemen buraya geliyorum, tamam mı? Arkadaşlar şurası koridor. Burası böyle bir yer. Yani salon, ikinci salon. Burası da böyle lavabo. Ay, gözüküyor. Şey, ay burada da ayna var. Merhaba. <laughs> Ay kapatalım. İşte her yeri göstermiş oldum. Burada da bir yer var. Yani şurada da kapı var görmüş olduğunuz gibi. Burada da değişik böyle tuzlar var. Birler atıyor. Beşli atıyor. Kardeşimin ne videosuna bak. Bakalım ne izliyorsun adacığım? Biz de bakabilir miyiz?
Hı?
Biz de bakabilir miyiz?
Sen ne içiyorsun?
Tabii ki de.
Ben çay içeceğim.
Tamam.
Ben de. İki çay lütfen, bir de bebek için sandalye. Ela bebek maması yiyecek.
Bu şekilde bir şey izliyormuş. Bugünlük bu kadar diyemem. Bir challenge da yapabilirim. Bakın burada bir bebeğimiz var şurada. Böyle tavşan ve bir bebek. Şöyle. Şöyle dünyanın en pahalı bebeği. Ama hiçbir özelliği yok. Alıyor gözyaşı. Aşkım Cry Baby'si alacağım. Öyle. Yani hiçbir şey yok. Bin bir, bin beş yüz lira verdik. bin beş yüz lira arkadaşlar. Bu kadar da pahalı olamaz yani. Büyüğünü aldık. Benim bebeğim nerede? Neyse. Şu an babam bir yere koymuş ama nerede? Şu an arayamayacağım. Ellerim yoruldu. Evet arkadaşlar, yine sizlerle annem şimdi um, şeyleri süpürüyor da o yüzden işte um, arkadaşlar şimdi kardeşimin dediğini gördük.
Şeker.
Her şeyi gördük. Bir görüşürüz yok mu? Hadi o zaman görüşürüz.